Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda geçmişten anımsayacağınız bir yarışma programının konseptini göreceksiniz. Passaparola yarışmasını hatırlıyorsunuzdur. Akşam saatlerinde televizyon karşısına geçip yarışmacılara eşlik ettiğimiz o güzel günleri. Hatırlayanlar hatırlamayanlara söylesin. Yine hatırlayamayanlar ise sizler için ekrana kısa bir kesit geliyor.
Çember sizin için de geliyor. Dini inanışlara göre ilk insan ve ilk peygamber A.
Adem.
Kalpte tıkanmış bir damarın yerine başka bir damar ekleme operasyonu B.
Pas.
Bir şeyi parlatmak için kullanılan kimyasal bileşik C.
Cila.
Göz pınarında ya da kirpiklerde birikerek kuruyan akıntı Ç.
Çapak.
Vidanın sağlam yerleşmesi için duvarda açılan deliğe önceden çakılan plastik yuva D.
Duy.
Olmadı.
Dübel.
Doğru yanıt dübeldi. İlk yanlış. Hafifçe kazıp karıştırmak E.
Eşelemek.
Videoyu abimle birlikte hazırladık. Tüm soruları o hazırladığı için gerçek bir yarışma hissi yaşayacağım. Ve eğer gerçekten güzel bir sonuç elde edersem kendimi ödüllendirebilirim de. Ayrıca süreyle yarışmayacağım. Türkçe olarak gelen sorulara İngilizce kelime karşılığını vereceğim. Böylelikle abimin hazırlamış olduğu kelimeleri bana göre iyi bir yöntemle öğrenmiş olacaksınız. Benden size tavsiye, öğrendiğiniz bu kelimeleri mutlaka not alın ve günde en az birkaç defa tekrarlayın. Ayrıca zihninize yer eden her kelimenin telaffuzlarını mutlaka bol bol dinleyin. Yarışmaya başlamadan önce bir sonraki videomda çok farklı bir teknik deneyeceğim. Bunun için takipte kalmanızı öneririm. Ayrıca sol altta Instagram adresimi görüyorsunuz. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Öyleyse yarışma başlasın. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Abim bana soruları iletecek. Ben de onların İngilizce karşılıklarını söylemeye çalışacağım. Hazırsan başlayalım abi.
<laughs> Ben hazırım da sen hazır mısın?
Ben şu anda bomba gibiyim. Gönder gelsin.
Başlayalım o zaman. Düşünce, duygu, amaç bakımından birleşmek. A.
Agree.
Doğru. Bir işten elde edilen iyi sonuç, fayda, avantaj. B.
Fayda, avantaj, fayda, avantaj. Pas.
Korkmadığını, çekinmediğini açıkça bildirmek. C.
Challenge.
Doğru. Var olduğu bilinmeyen bir şeyi bulmak. D.
Var olduğunu bilmeyen bir şey bulmak. Discover.
Doğru. Bir şeyin doğruluğu, gerçekliği konusunda kanaat verici belge, delil. E.
Kanıt, delil. Pas.
Bir tehlike ya da tehlike düşüncesi karşısında duyulan kaygı, üzüntü.
Aklıma gelmedi.
F.
Kaygı, üzüntü ve fear.
Doğru. Yaklaşık olarak değerlendirme, bir olayı önceden kestirme. G.
Pas.
Bir olayın gününü, ayını ve yılını bildiren söz. H.
Tekrardan alabilir miyim o soruyu?
Bir olayın gününü, ayını ve yılını bildiren söz. H.
History.
Doğru. Öğrenme, araştırma veya gözlem yolu ile elde edilen gerçek malumat. I.
Instruction.
Yanlış. Information olacaktı. Yemek pişirilen yer. K.
Benim pişirmeye kitchen.
Doğru. Bir durumdan başka bir duruma atlanan, geçilen yer veya sınır. L.
Sınır. Line.
Doğru. Evli olma durumu. M.
Marriage.
Doğru. Yapılması, olması veya bulunması uygun olan, yerinde olan zaruri. N.
Zaruri ihtiyaç. Need.
Yanlış. Necessary olacaktı. Devletin olan, devlete ait, devletle ilgili. O.
Official.
Doğru. Bir yüzey üzerine etkide bulunan gücün yüz ölçümü birimine düşen miktarı. Tazyik. P.
Tazyik. Aman Allah'ım. Zor bir soru. Pas.
Bir yere mal ederek deftere geçirme, sesi veya görüntüyü manyetik bant üzerine geçirme işlemi. R.
Record.
Doğru. Belirti, gösterge, el yüz hareketleriyle gösterme. S.
Filmi de vardı sanırım. Sign.
Doğru.
Güzel bir.
Gözdağı. T.
Gözdağı tehdit. Gözdağı tehdit etmek. T. Pas.
12 aylık dönem. Y.
Year.
Doğru. Mıntıka düz açık ve geniş yer, meydan, saha. Z.
Meydan saha. Pas.
Bir işten elde edilen iyi sonuç, fayda, avantaj. B.
Fayda. Fayda B. Fayda B. Avantaj B. Benefit.
Doğru. Bir şeyin doğruluğu, gerçekliği konusunda kanaat verici belge, delil. E.
Şu an tüm izlediğim polis <laughs> dizilerini düşünüyorum. Kanıt, delil ne yazar bize? Evidence.
Doğru. Yaklaşık olarak değerlendirme, bir olayı önceden kestirme. G.
Önceden kestirme tahmin. Guess.
Doğru. Bir yüzey üzerine etkide bulunan gücün yüz ölçümü birimine düşen miktarı. Tazyik. P.
Tazik. Tazik. Bu soruyu tekrar alabilir miyim?
Bir yüzey üzerine etkide bulunan gücün yüz ölçümü birimine düşen miktarı tazyik P.
Pas.
Gözdağı
Gözdağı.
T.
Gözdağı. Tehdit. Türkçesi tehdit de <laughs> İngilizce de acaba aynı harfle mi? Treat.
Doğru. Mıntıka düz açık ve geniş yer, meydan, saha. Z.
Meydan saha Z. Bu nasıl bir şey ya? Pas.
Bir yüzey üzerine etkide bulunan gücün yüz ölçümü birimine düşen miktarı tazyik P.
Tazik P. Tazik P. Baskı P. Press. Press. Pressure.
Doğru. Mıntıka düz açık ve geniş yer, meydan, saha.
Meydan saha. Şu an keşke seyirciye sorma hakkı falan olsaydı. <laughs> Z. Z.
Yine filmlerden aklına gelsin.
Bölge. 9. bölge filmi vardı. Onun ismi nasıl yazılıyor acaba? Bölge. Soruyu bir daha alabilir miyim? Hatırlayacağım diye düşünüyorum ama.
Mıntıka düz açık ve geniş yer, meydan, saha. Z.
Mıntıka saha. Zon.
Doğru.
Evet arkadaşlar, yarışmanın sonuna geldik. Güzel ve heyecanlı bir yarışma oldu. Abimin karşısında bile heyecanlandığımı fark ettim. Genelde televizyondan bu tür yarışmaları izlediğimde evde rahatça sorulara cevap verebiliyordum. Hatta yarışmacıların bilemediği basit sorularda bile çok fazla eleştiride de bulunmuşumdur. Ve inanın bana yarışma koltukları karşımda abim olmasına rağmen heyecan verici ve zormuş. Ben bizim yarışmamızda 18 soruya doğru cevap verdim. Sadece 2 yanlışım var. Bu yüzden de abimi ve kendimi künefeyle ödüllendireceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Desteğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beni desteklemek istiyorsanız sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.